Sesini istiyorsanız.
Hepin ya Allah'ım, neyse. Keserim ben buraları. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ee, iPhone, eğer telefonunuz iPhone değilse ama siz iPhone bildirim sesi istiyorsanız nasıl yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Önce buraya Play Store'a giriyoruz. Sonra buraya Zetki diye bir uygulama var. Adı Zetki uygulamanın. Onu yazıyorsunuz arama tuşuna. <clears throat> Ondan sonra böyle mor bir tane uygulama geliyor. Onu yükle diyorsunuz arkadaşlar. Yüklendikten sonra hep beraber açacağız. Evet, şimdi yüklendi. Şu an arkadaşlar benim telefonum markası Samsung A yirmi bir S ve iPhone sesi yok şu an. Yüklensin. Heh, yüklendi arkadaşlar. Önce böyle açıyoruz uygulamayı. Kabul et ve devam et diyoruz. Sonra buraya ana sayfaya geliyoruz. Kaydolmadan ara tuşuna hemen iPhone, iPhone mesaj ya da bildirim sesi diyebiliriz. Bildirim sesi diyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan zil seslerini ayarlayabilirsiniz isterseniz. Biz bildirim yapacağız. Geldi arkadaşlar. İlk baştakine tıklıyoruz. Mesela bu var. Ondan sonra başka sesler de var. Bu var arkadaşlar mesela. Buradan bir tanesini alıyoruz arkadaşlar. İsterseniz alabilirsiniz. İndiriyorsunuz. Bildirim ayarla. Zetki'yi buradan aktifleştiriyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi güncellendi. Şimdi bir bildirim gelmesi gerekiyor.
Değil mi?
Arkadaşlar bir mesaj gelecek. Bakın arkadaşlar, oldu. Gördüğünüz gibi yaptık arkadaşlar. Siz de isterseniz böyle yapabilirsiniz. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.